Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev temizliği yapmayı düşünüyorum. Uzun zamandır temizlik videosu yayınlamıyordum. Sizler de artık özlemişsinizdir diye düşündüm. Ve bugün pazartesi aslında. Pazartesi rutinlerimi yapacağım öncelikle. Sonrasında da eğer yetişebilirsem evi süpürüp silmeyi düşünüyorum. Ama eğer yetişemezsem de yarına kalır. Şimdi gördüğünüz gibi güzelce saçımı topladım ve pazartesi rutinim olan nevresim değişimimi yapacağım. Çiçekleri sularım, sonrasında evi toplarım genel olarak. Bakarız artık gün içinde neler yapacağımıza. Gün içinde neler yapacağımıza diyorum ama şu anda saat 5'i geçmiş durumda. Belki 6'ya geliyordur. Sabah biz uyandık, işte kahvaltımızı yaptık, mutfağı topladık, kahvemizi içtik. Sonra Kaan'ı uyuttum. Kaan uyandı bile yani şu anda <laughs> akşam oldu yani. Anca işlere koyulabildim. Bu arada akşam yemeğim de yok. Akşam yemeğine yani yok derken biraz dünden var, bir çorba yapmam lazım. Ama ne çorbası yapacağım onu da evi toplarken o sırada düşüneceğim. Şimdi gördüğünüz gibi nevresimimi çıkardım. Onları makineye attım ve sonrasında Kaan'ın odasını topladım. Kaan'ın odasını topladıktan sonra salona geldim. Bütün evi her gün temizlememe rağmen her gün süpürmüyorum ama her gün en azından toplanıyor yani. Ve bu toplanmasına rağmen her gün bu şekilde dağılıyor. Bütün oyuncaklar her yere dökülüyor. Evde çocuk olduğu için malum. Ama ben de toplarken topluyorum ama dağıtırken ben de güzel dağıtıyorum yani. Ve salonda güzelce topladım. Şimdi sandalyeleri de masanın üzerine kaldıracağım. Önce masayı silmem lazım. Çünkü kahvaltı yaptıktan sonra masayı silmeyi unutmuşuz. Masayı sildikten sonra işte sandalyeleri kaldırırım. Yarın süpürmeye hazırlarım. Bugün süpüremem büyük ihtimalle. Çünkü geç oldu. Yani geç oldu derken birazdan çorba yapacağım işte akşam yemeğin yanına. Ve çorbayı yaptıktan sonra yemeğimizi yeriz. Yemeğimizi de yedikten sonra çok geç olur yani. O saatlerde de ev süpürülmez. O yüzden ev süpürmeyi ve silmeyi yarına bırakıyorum. Bu arada dediğim gibi bugün pazartesi ve pazartesi rutinlerimi yapacağım. Evi süpürüp silmiyorum ama en azından çiçekleri sulayacağım. İşte nevresimi zaten çıkardım, makineye attım. Biraz havalanıyor yatak şu anda ve birazdan da onu nevresimini giydireceğim. Birazcık havalansın diye bıraktım.
Ve çalışma masamı da güzelce topluyorum. Çalışma masam da aynı şekilde her gün, belki günde 3-4 defa düzenlememe rağmen yine dağılıyor. Çünkü hep oradayım. Hiç kalkmıyorum oradan yani. Yani hiç kalkmıyorum derken günün büyük, büyük çoğunluğunu orada geçiriyorum. İşte siparişler oluyor, askıdan alma, yeni üye işlemler oluyor. Yani bir sürü işim oluyor. O yüzden günün çoğunu orada geçiriyorum. Sonrasında dediğim gibi çiçekleri suluyorum. Çiçekleri ben haftada 2 kere suluyorum. Kışın haftada 1 kere suluyorum. Yazın 2 kere, belki 3 kere bile suladığım oluyor. Çünkü tam bu çiçeklerimin olduğu yere güneş geliyor. Sabah böyle 7'de 8'de falan geliyor. Sonra 12'de 1'de de gidiyor. O zaman içerisinde çok sıcak oluyor orası. O yüzden sürekli kuruyorlar. O yüzden de bazen işte baktım toprağı kuruysa suluyorum. Yani haftada 3 kere bile çıkabiliyor bu sayı. Gördüğünüz gibi bütün çiçeklerimi suluyorum. Bu arada bu da benim barış çiçeğim. En sevdiğim çiçeklerimden bir tanesi. Şimdi yatak biraz havalandı ve artık nevresimini giydirebilirim. Gördüğünüz gibi çarşafları ben giydirirken, yastık kılıflarını giydirirken Kaan da orada hep zıplar yani yatakta, bu hep böyle olur. Her nevresim çıkarıp giydirdiğim zaman Kaan hep yatakta zıplar, yani hep yanımda durur. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi nevresim de giydirdim. Yatak odası artık tamamdır. Zaten bütün evde toplamıştım. Kaan da orada kendi kendine oynuyor. Ve dediğim gibi bütün evi topladım. Tertemiz oldu. Yani tertemiz oldu derken daha süpürülmedi, silinmedi. Onları yarına bıraktım. Ama güzelce topladım yani ortalığı. Yarına süpürmeye hazırladım yani. Ve artık son dokunuşları yapıyorum. Küçük peluş halım var. Gördüğünüz gibi onu serdim, düzelttim. Sonrasında artık akşam oldu. Birazdan karanlık olacak. Güneşliğimi kapattım. Güzelce son dokunuşlarımı yaptım artık. Ve hızlıca mutfağa geçmem lazım. Bu arada çorba olarak mercimek çorbası yapacağım diye düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır yapmamıştım. Ben şimdi gideyim güzelce çorbamı yapayım hızlıca. Sonrasında sofrayı kurarken görüşürüz.
Ben hızlıca yemeklerimi hallettim. Çorbamı yaptım, diğer yemeklerimi ısıttım. Şimdi masayı siliyorum. Bu masa birkaç gündür balkonda, birkaç gündür akşam yemeğimizi balkonda yiyoruz ve sürekli tozlanıyor balkon açık olduğu için. O yüzden önce masayı siliyorum. Bu arada sabah kahvaltı yapamıyoruz bu masada çünkü saat 1'e kadar hep güneş oluyor. O yüzden de içeride yiyoruz kahvaltıyı. Şimdi güzelce soframı kuruyorum. Sonrasında yemeğimizi yeriz ve sofrayı toplarız artık. Ve ben de artık bugünlük bu videoyu burada kapatırım. Çünkü geç oluyor artık ve temizliğimi yapamam. Bugün yarına bırakırım. Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın güzelce temizliğimi yapmayı düşünüyorum sizlerle birlikte. Ve bugünlük de artık burada videoyu kapatacağım. Yarın görüşmek üzere.
Anne, başarımımı alabilir miyim?
Günaydın canlarım. Bugün kahvaltıya pankek yapmayı düşünüyorum. Ama onun öncesinde şöyle bir açıklama yapmam lazım. Bugün Perşembe. Ben en son pazartesi günü video çekmiştim ve ertesi günü de temizlik yaptım. Ama dışarıda işim olduğu için hızlıca temizliğimi yapıp çıktım arkadaşlar. O yüzden lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bu sefer bugün inşallah sizlerle mutfak temizliği yapmayı düşünüyorum. Mutfak temizliğimi güzelce her yerini ayrıntılı, detaylı olarak yapmayı düşünüyorum. Bu açıklamayı da yaptığıma göre artık pankekimin yapılışına geçebilirim. Gördüğünüz gibi 2 tane yumurta ve 4 yemek kaşığı şekerle başlıyorum pankek yapımına. Güzelce çırptım ikiliyi. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kabarana kadar, köpürene kadar güzelce çırptım. Ve üzerine 1 adet kabartma tozu, 1 adet şekerli vanilin ve 2 su bardağı da süt ekleyip tekrardan çırpıyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben bu tarifi Sütlü Mutfak kanalından aldım arkadaşlar. Oradaki tarife göre yapıyorum. Daha önce bir keresinde denemiştim ve çok çok güzel olmuştu. O yüzden ondan sonra hep o tarifle yapıyorum.
Gördüğünüz gibi güzelce çırptım. Bu arada bu kadar şey değil aslında, bu kadar çok değil. O üzerindeki yarısı zaten köpük. Kabartma tozundan dolayı öyle oldu. 3 su bardağı un ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Ama şöyle bir şey var, bu tarifle gerçekten çok çok pankek çıkıyor. Eğer misafirleriniz falan gelecekse onlara bu güzel tarifi uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir de sayısı çok oluyor. Bu şekilde pürüzsüz kıvam alıncaya dek güzelce çırpıyorum. Sonrasında artık kabıma alacağım ve kıvamı da bu şekilde güzelce kabıma dolduruyorum. Bu arada bu kapla pankek ve krep yapmak gerçekten çok kolay oluyor. Çok güzel oluyor. O yüzden hep bununla yapıyorum. Bu da ablamın bana hediye ettiği Tupper'ın karıştırma kabı diye geçiyor herhalde, yanılmıyorsam. Artık pankek yapımına başlayabilirim. Gördüğünüz gibi tavamı ocağa aldım. Yapışmaz tavamı ve biraz sıvı yağ döktüm. Fazla yağını almak için de peçeteyle şöyle güzelce sıyırdım. Şimdi artık pankeklerimi dökebilirim tavama. Güzelce şekil alması için dikkatlice döküyorum. Hepsini dikkatli bir şekilde döktükten sonra biraz göz göz olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi göz göz oldular. Artık çevirebilirim. Bu şekilde dikkatli olarak çeviriyorum hepsini. Biraz da altının pişmesini bekliyorum. Sonrasında hepsini tavadan alacağım artık. Bu şekilde bütün pankeklerimi aynı şekilde yapıyorum. Bu arada sadece büyük değil, ben yarısını biraz da küçük küçük yapmak istiyorum. Çünkü daha önce de denemiştim böyle küçük pankekler ve gerçekten çok tatlı oldular. Instagram'da paylaşmıştım ve çok çok sevildi. YouTube'da da paylaştım mı tam olarak hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle son halini paylaşmışımdır yine. Ve gördüğünüz gibi minik pankeklerin yapımına geçtim. Tatlı kaşığıyla böyle bir tatlı kaşığı kadar alarak tavama döküyorum yavaşça.
Biraz böyle dairesel şekil yapıyorum ki her tarafına gelsin ve böyle yuvarlak şeklini alsın diye. Ve bu şekilde 6 adet minik pankekler sığıyor benim tavama. Sizin tavanıza ne kadar sığıyorsa o kadar yapabilirsiniz. Üzeri zaten ben hepsini döküp bitirmeden önce üzeri zaten gördüğünüz gibi göz göz oldu. Artık çevirebilirim. Burada çok minik olduğu belli olmuyor. Hani yakından çektim nasıl piştiğini görün diye. Bu arada sadece bir kere yağlamıştım tavamı. Sonrasında yağlamadım. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Ve hepsini çeviriyorum ve arkası da piştikten sonra hepsini alacağım artık. Bu şekilde bütün pankeklerimi yapmış oldum. Gerçekten bir sürü pankek oluyor. Benim çocuğum mesela çok seviyor bu pankeki. Hele miniklerini bayılıyor gerçekten. Onları böyle teker teker yemeye bayılıyor. O yüzden biraz da onun için yapıyorum bu minikleri. Ben de çok seviyorum. Evde herkes çok seviyor. Sizin de seveceğinize eminim zaten. Minik minik çok tatlı oluyorlar. Yanına bir de meyve olursa gerçekten çok güzel, güzel oluyor. Ama bende meyve kalmamış. Ben çilek var sandım ama kalmamış. O yüzden de üzerini süsleyemedim. Direkt böyle kaldı. İsterseniz üzerine biraz pudra şekeri dökerek de tüketebilirsiniz. Biz öyle yaptık. Kahvaltıda çok güzel oluyor. Bunlar minik pankeklerim ve bunlar da büyük pankeklerim. Normalde gerçekten çok güzel pişer ama burada kenarları biraz beyaz beyaz kaldı. Ama yapacak bir şey yok. Lezzeti gerçekten şahaneydi. Biz kahvaltımızı yaptık ve ardından mutfağı da topluyorum. Güzelce tezgahımı da ayarlıyorum. Bu kahve koyduğum minik minik kutularım var ya, onların içine uzun zamandır temizlemiyordum. O yüzden teker teker çıkarıp kutularımı yıkadım, kuruladım ve kahvelerimi tekrar yerleştirdim. Şimdi mutfağın kahvaltıdan sonraki toplama kısmını geçtim ve artık detaylı temizliğe geçiyorum. Mutfakta detaylı temizlik derken işte önce bir ortalıktaki şeyleri toplarım işte. Gördüğünüz gibi biraz plastikler var. Plastikleri elde yıkıyorum. Makinede koku yapıyor diye makineye yerleşmesi gerekenleri makineye yerleştirdim. Sonrasında kettle'ıma ve bir de kahve makineme biraz yağ çözücü sıktım. Çünkü onları da uzun zamandır böyle yağ çözücüyle yıkamıyordum. Sadece silip geçiyordum ve minik minik yağ kalıntıları vardı. O yüzden onları da temizleyeceğim bugün. Ve ocağıma da güzelce yağ çözücümü sıktım.
Arka fayansa da sıktım güzelce. Onlar şimdi beklerken ben de o sırada kettle'ımı ve kahve makinemi güzelce ovacağım. Dışındaki o minik minik yağ lekelerin çıkması için güzelce temizliyorum, böyle köpürtüyorum gördüğünüz gibi. İkisini de güzelce yıkadıktan sonra, yani köpürttükten sonra suyla da güzelce yıkayacağım ve kurumaları için bekleteceğim.
Kahve makinemle kettle'ımı güzelce temizledim. Sudan geçirdim ve şu anda kuruyorlar. O sırada ocağımın temizliğine geçeceğim. Ocağımı biliyorsunuz yağ çözücümü sıktım ve bekletiyordum. Ve şimdi de onları güzelce temizleyeceğim. Önce demirlerini böyle çıkarıyorum. Demirlerini bu arada ayrı bir kapta sıcak su, kaynamış su koyarak bu farmasinin yeni çıkarmış olduğu deterjan var. OxiClean deterjan. Onu uzun zamandır denemek istiyordum. Hatta birkaç yerde denedim. Şimdi bir de bu ocağın demirlerini yıkamak için kullanmak istiyorum, denemek istiyorum. Performansı zaten efsane. Güzelce temizleyeceğinden de çok çok eminim. O yüzden onunla sıcak suda, kaynar suda bekleteceğim ki kirlerinden, o beklemiş yağ kalıntılarından arınsın diye. Ocağımı güzelce temizliyorum. Ocağımı ben bu arada her gün temizlemeye çalışıyorum. Vakit buldukça bazen 2 günde biri çıkıyor, bazen 3 günde biri çıkıyor. Ama mesela kızartma yaptığım gün hemen temizlemezsem o yağ kalıntıları yapışıp kalıyor ve temizlemesi gerçekten zor oluyor. O yüzden kızartma olduğu günlerde özellikle her gün temizlemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ocağımı güzelce ovdum, temizledim, köpürttüm ve arka fayansını da güzelce köpürtmüştüm. Şimdi artık silme işlemine geçiyorum. Bu sildiğim elimdeki bez de farmasinin yağ kir zor bezi arkadaşlar.
Köpürttükten sonra ben mutlaka bununla temizliyorum ki o sarı süngerle ovduğum yerlerde çıkmayan yağ kalıntıları bu bezle kesinlikle ama kesinlikle çıkıyor. O yüzden arkasından bununla geçiyorum. Gördüğünüz gibi gözlerini de çıkardım. Bu açma kapama düğmelerini de çıkardım ocağın. Oraları da detaylı temizlikte temizliyorum. Her gün temizlemiyorum ama detaylı temizlikte hep temizlemeye çalışıyorum. Onlar da çıkıyor bu arada. Bütün ocaklarda çıkıyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Güzelce ocağımın köpüklerini alıyorum. Kalan kalıntılarını temizliyorum. Sarı süngerle dediğim gibi çıkmayan yerlerini bu bezle güzelce çıkarıyorum. Bu bezi hala denemediyseniz, hala bu bezle tanışmadıysanız mutlaka alın ve kullanın derim. Gerçekten çok büyük bir kolaylık oluyor. Mutfakta ocak temizliğinde, davlumbaz, fırın, mikrodalga temizliklerinde, bu mutfak dolaplarında gerçekten çok güzel yardımcım benim. Çok kolay oluyor. Bu ocağın üzerindeki dolabım var benim, baharatlık dolabım. O dolabımın üzerinde sürekli yağ kalıntıları oluyor. Orayı her gün temizlemiyorum. O yüzden yağ kalıntıları orada birikiyor. Onu bu bezimle temizlediğim zaman haftada bir ya da 3 günde bir, 5 günde bir falan temizliyorum. Ve bu bezimle çok kolay oluyor temizliği gerçekten. O yüzden bu bezimi çok seviyorum. Sizler de eğer bu farmasinin yağ çözücü deterjanı ve bu yağ kirzor beziyle mutfağınızı temizlemediyseniz kesinlikle temizleyin. Gerçekten çok büyük bir kolaylık. Ocağı ovma kısmını artık geride bıraktık. Şimdi demirlerini suda bekletme zamanı. Bu arada suyumu kaynatmıştım. O kenarda bekliyor şu anda. Deterjanımı da aldım geldim yanımda. Ve demirlerimi güzelce hepsi sığsın diye güzelce yerleştirdim. Şimdi deterjanımı tanıştırayım. Bu farmasinin yeni çıkarmış olduğu OxiClean deterjanı. Deterjanın içinde bir tane plastik kaşığı çıkıyor. O kaşıkla bir kaşık dolu dolu alıyorum ve demirlerimin üzerine her tarafına iyice gelecek şekilde serpiştiriyorum. Ve ardından kaynatmış ve kenarda bekliyor olan suyumu demirlerimin üzerine döküyorum. Tabii ki de bu kettle'da kaynattığım zaman bir kere de yetmiyor. O yüzden 2-3 kere kaynattım ve üzerine döktüm. Oraları uzun uzun çekmeye gerek yok diye oraları çekmedim. Gördüğünüz gibi sıcak suyumu hemen döktükten sonra zaten etkisini göstermeye başlıyor. Biraz da yakından inceleyelim. Şu orta kısmında zaten görüyorsunuz ki bakın hemen zaten performansını ortaya çıkarıyor.
Güzelce kirlerden ve yağlardan arındırıyor. Şimdi demirlerim kenarda beklerken sıcak suda ben de tezgah fayansımı, ara fayansı güzelce yağ çözücü sıktım ve güzelce oraları siliyorum. Çünkü oralarda da ocağa yakın kısımlarda özellikle yağ kalıntıları birikiyor. Oraları da haftada bir kere güzelce silmeye çalışıyorum. Bu bezimle siliyorum ki o yağ kalıntıları hemen kolaylıkla çıksın ve beni yormasın diye. Gerçekten bu bez benim çok büyük bir yardımcım mutfakta. Her yerde kullanıyorum arkadaşlar. Hele ki bu dolap yüzleri var ya, oralarda gerçekten çok etkili bir bez. Çok kolaylık sağlıyor. Bu arada ocağımın üzerinden de temiz bir bezle bir iki kere geçtim arkadaşlar. Güzelce duruladım, sildim ve parlattım. Altındaki gri olan demirlerini de yerleştirdim. Ve bu kovanın içinde bekletmiş olduğum demirlerimi de çıkardım ve yıkamıştım. Kenara almıştım onları da. Ara fayansımı da hepsini sildim. Güzelce tertemiz oldular. Hatta ocağımın yanında nihale olarak büyük kullandığım demirimi de bu yağdanlık köşemdeki siyah tahtamı da güzelce yağ çözücüyle ovdum, yıkadım. Onları da kenarda beklettim. Oraları çekmeyi unutmuşum aslında. Oraları da çekseydim sizlere fikir olabilirdi. Ama yağ çözücümle çok kolay oldu gerçekten. Şimdi yıkamış ve kenarda kurumak için bırakmış olduğum demirlerimi elimdeki bezimle son bir suyunu alıyorum ve artık ocağıma yerleştiriyorum. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu anda yerleştirdiğim ocağın gözü var ya, o gözünün siyah üstünün kapağı ocağın arkasına düştü. Yani bir ay falan orada oldu herhalde, orada yatıyor. Ocağı öne çekip onu oradan almak lazım. Ama bir türlü yapamadım gerçekten. Çünkü ocağı öne çekmek gerçekten zor. Çünkü fırın var ya o ocak dolapta. O fırınla birlikte o dolabı öne çekmek gerçekten zor. Bir gün yapacağım ama o gün hangi gün bilmiyorum. Arkasına düşen o demiri alacağım. Bir de bu ocağın arkasını güzelce temizlemem lazım. Bu duvar kısmı açık ya hani, oradan hep yağlar sıçrıyor aşağı doğru, bir şeyler düşüyor. Pirinç taneleri, makarna taneleri düşüyor illaki. Oraları açık olduğu için bir gün o dolabı çekip onun arkasını da güzelce temizleyeceğim. Onu da bayramdan önce büyük ihtimalle yaparım. Onu da söyleyeyim istedim. Çünkü zaten siz fark etmişsinizdir o üzerindeki siyah kapağın olmadığını. Neden bu kapaklar 3 tane demişsinizdir illaki. O yüzden onu da söylemek istedim.
Gördüğünüz gibi demirlerimi yerleştirdim. Ve artık tezgahımı da siliyorum ve mutfak temizliğimi bitiriyorum. İşte tezgahın üzerindeki şeyleri geri yerleştireceğim. İşte kahve makinesiydi, kettle'dı, kahvelerde onları geri yerleştireceğim ve bitireceğim. En keyifli kısmı bu kısmı zaten. Temizlik bittikten sonra yerleştirme kısmı. Şimdi yağdanlık köşemi hazırlıyorum. Bu arada bu boş şişemi de zeytinyağı dolduracağım. Elimde şu an yok. Zeytinyağı almam lazım. Bitti. Aldıktan sonra onu da doldurup oraya koyacağım. Tahta kaşıklarımı koyuyorum. Yağdanlık şişelerimi koyuyorum. Tuzumu, biberimi koyuyorum. Bir de sirkeyle nar ekşisini koyuyorum. Bunları salatalarda falan kullandığım zaman kolay oluyor. Oradan alıp hemen kullanıyorum. Ve birazcık da süslüyoruz. Şöyle yapay bir çiçek yerleştirdim. Bu şekilde çok daha tatlı duruyor. Ve ocağımın diğer kısmındaki dediğim gibi işte kahve makinesiydi, kahvelerdi, şekerlerdi. Onları da bu tarafa yerleştireyim ve sonrasında mutfak temizliğimi bitireyim artık. Ve artık ben burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Umarım inşallah videomu beğenmişsinizdir. Bayram öncesi temizlik videom umarım inşallah sizler için birazcık da olsa motive edici olmuştur. Bu arada ben gördüğünüz gibi dolap yüzlerimi de temizledim ama şarjım bitmiş ve yarıda kesilmiş. Maalesef ki videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. O zaman yine bir dahaki videolarda, bir dahaki bayram temizliği videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.